Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün denemenin çözümlerini yapacağız. Başlayalım bakalım. Şimdi sorumuza bakıyoruz. Sayımızın üzerine ne var? Eksili değerlerimiz. Ne demekti yukarıda eksi? Bu sayıyı ters çevir demekti. Düzenlersek ne demek? 1 bölü 2'nin karesi demek. 1 bölü 4 artı 1 bölü 1 bölü m eşittir 13 üzeri eksi 1'de ne demek? 1 bölü 13. Aslında ifademizin açılımı bu. Düzenleyelim. Nereden başlayalım düzenlemeye? Renkli kalemimizi alalım. Şuradan başlarsam, şurayı şöyle göstermek istiyorum size. 1 bölü 1 bölü m ne demek? Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevirip çarp. O halde bu değerim neymiş? M'miş. Şöyle yazarsak 1 bölü 4 bölü 1 bölü 4 artı m eşittir 1 bölü 13. Şurayı düzenledik. Ne yapıyoruz? Çarpıp ekliyoruz. 1 bölü 4 bölü 1 artı m bölü 4 eşittir 1 bölü 13. Geldik bu kesrimize. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Şurası 4m arkadaşlar. 1 artı 4m eşittir 1 bölü 13. Çarpım durumunda bunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. Ne kaldı elimde? 1 artı 4m eşittir 1 bölü 13. 1 artı 4m neye eşitmiş? 13'e. At bunu buraya, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 4m eşittir 12 ise m değerim nedir arkadaşlar? 3'tür. Geldik diğer sorumuza. 2 çarpı 0,2'nin küpü. 2'nin küpü nedir arkadaşlar? 8. 0, şimdi bu sıfırın nasıl olacağını diye kafanıza soru işareti olsa, virgülden sonra kaç sıfır olacağına dair en iyisi şöyle yapalım size bunu. Bu ne? Ondalık sayı. 2 çarpı 2 bölü 10'un küpü artı 4 bölü 10'un küpü. 2 çarpı, alalım tek tek küplerini. 2'nin küpü 8. 10'un küpü 1000 artı 4'ün küpü 64 bölü 1000. Şu şekilde yazabilir miyiz?
0,008 artı 0,064. Çarpalım bunu. 0,016 artı 0,064. Ondalık sayıları toplarken alt alta da yazabiliriz istiyorsanız. Virgüller aynı hizaya gelecek arkadaşlar. Toplayalım. 0, 8, 0,0. Buradaki bir sıfırın önemi yoktu. O halde sayı değerim neymiş? 0,08. Geldik üçüncü sorumuza. Ne yapıyoruz? Köklü olan ifadenin eşlenik ile çarpıyorum. Bunun eşleniği 1 artı kök a'mdır arkadaşlar. Yazalım şöyle. Şuraya aynen yazdım. 1 artı kök a bölü 1 eksi a. Eksi çarpıyorum. A artı a kök a bölü 1 eksi a. Paydalarım aynı mı geldi? O halde tek bir paydada yazacak olursak 1 artı kök a eksi a eksi a kök a. Köklü ifadeleri tek bir şeyde toplayalım. 1 eksi a eksi artı parantezini alalım. Artı parantezini alalım. 1 eksi a kök a bölü 1 eksi a. Ne yapıyoruz? Ortak parantezi alacağız bu sefer. Ne var ortak ikisinde de? 1 eksi a. Alalım 1 eksi a parantezine. Buradan ne geldi? 1. Artı buradan ne geldi? Kök a bölü 1 eksi a. Çarpım durumunda olduğu için bunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. Bu değerim neye eşitti? 5 bölü 3'e. İçler dışlar yapalım. 3 artı 3 kök a eşittir 5. At 3'ü bu tarafa. 3 kök a eşittir 2 ise ne yapıyorum? Her yeri kök a'nın katsayısı olan 3'e bölüyorum. Kök a eşittir 2 bölü 3 geldi. Benden ne istiyor? A'yı. Kökten kurtulmak için ne yapıyorum? Her iki tarafında karesini alıyorum. A eşittir 4 bölü 9 gelir arkadaşlar.
Geldik diğer sorumuza. Verilen çıkartma işlemine göre aşağıdaki çıkartma işlemlerinin sonucu kaçtır? Ne yapıyoruz? Yorum yapıp değer vereceğiz. Şimdi mantık olarak B'den B'yi çıkartınca 0 kalması gerekiyor. Ama 9 kaldığına göre demek ki D buradan bir ondalık sayı almış. O halde diyorum ki ne verebiliriz? Buranın 4 olması için. Dedim ki mesela bu 0 olsun. Buradan bir onluk aldığıma göre bu 10 oldu. 10'dan ne çıkarsa 4 kalır? 6. Şimdi burada ne olsun? 1 verirsek sıkıntı olur burası için ama mesela B'ye de 2 dedim. B2. Buradan onluk aldığıma göre burada 1 kaldı. Şimdi buradan bir onluk daha alacağım. 11'den 2 çıktı, 9 sağladı. 2'den niye çıkartırsam 2 kalacak? Normalde 4'ü ama bir tane daha onluk aldığım için burası önceden neymiş aslında? 5'miş. Sayılarım 520'ye 226 çıkarttığımda 294'ü mü sağlıyor? Ne istiyor? AC. A'ya ne dedik? 5 dedik. C'ye ne dedik? 6 dedik. B'ye 2 dedik. D'ye 0 dedik. Bunu çıkartırsak cevabımız 36 olur arkadaşlar. Diğer sorumuza. Şimdi ne yapalım? İlk verilen ifadeye göre, şuna göre kareli olan ifadeleri bir tarafa, diğerlerini bir tarafa toplamak istiyorum. Ne olur? A kare eksi B kare eşittir A eksi B. Ne geldi bana buradan? 2 kare farkı açalım. A eksi B çarpı A artı B eşittir A eksi B'ye. Çok güzel. Bunlar birbirini götürdü mü? A artı B ne geldi bize? 1. A kare artı B kare istiyor. Ne yapıyoruz? Her iki tarafın karesini alıp A kare ve B kare ifadelerini elde ediyoruz. Şöyle yazalım. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi eşittir 1. Demiş ki A çarpı B eksi 1. O halde burası neymiş? Eksi 1. A kare eksi 2 artı B kare eşittir 1. Atalım 2'yi diğer tarafa. A kare artı B kare eşittir 3. Toplamımın cevabı 3'müş arkadaşlar.
X ve Y gerçel sayıları için bir tane eşitlik vermiş. Olduğuna göre x üzeri 3'ün y türünden eşidi aşağıdakilerden hangisidir? Üslü sayılarda hatırlayın. Üstler aynıysa aşağıya ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. O halde şurası için şu yorum yapabilir miyim? 2 çarpı 3 x artı y eksi 1. Bu ifade hem 3'ün hem 2'nin üstü müdür? Yazalım. 2 üzeri x eşittir 2 üzeri x artı y eksi 1 çarpı 3 üzeri x artı y eksi 1. Bunları da açalım arkadaşlar. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri y. Çarpım durumunda tabanlar aynısı, üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. Eksi varsa çıkartmayı neyde yapıyorduk? Bölmede. İsterseniz 1 bölü 2 diye de yazabilirsiniz. 1 bölü 2 diye yazalım. Çarpı 3 üzeri x çarpı 3 üzeri y çarpı 1 bölü 3 geldi. Bunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. Şöyle yazalım. 1 eşittir. Şimdi bunlar aynıysa ya da şöyle yazayım daha net görün de ondan sonra çarpalım. Bunları da çarptık. 1 bölü 6. Bunların üstleri aynıysa tabanları ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpıyorum. 6 üzeri y çarpı 3 üzeri x çarpı 1 bölü 6. X üzeri 3'ün y türünden istiyor. Yani 3 üzeri x'i yalnız mı bırakacağım? Şöyle yapalım. Şu neydi? 6 üzeri eksi 1. Tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. Y eksi 1 eşit çarpı 3 üzeri x. Attık bunu buraya. 1 bölü 6 üzeri y eksi 1 eşittir 3 üzeri x'e. Ters çevirdik. Ne oldu yukarısı? Negatif 1 eksi y'ye döndü arkadaşlar. X, Y ve Z gerçel sayılar olmak üzere sıralamalardan hangileri doğrudur? Ne biliyorum? X artı y'nin negatif olduğunu, x'in pozitif olduğunu, y artı z'nin pozitif olduğunu. Şimdi kesin olarak x artıysa Y'nin eksi mi olması gerekiyor negatif olabilmesi için? Aynı zamanda. Şimdi şöyle yazalım o zaman. Y küçüktür x cepte kalsın. Bakalım hangisinde y x'ten küçükmüş. Bunu eledik. Bunu eledik. Burada küçük, burada küçük, burada küçük. Geldik diğerine. Şimdi bu negatifse buranın pozitif olması için zaten z pozitif olması gerekiyor. O halde z değerim de y'den büyük mü olması gerekiyor? Bunu da eledik. Şimdi sıralamasını yapalım. Şuraya bakıyorum. Bir kere x bunun toplamından küçükse, z de pozitif bir sayıysa x z'den küçük mü olacak? Hangisi şartımızı sağlıyor? C şıkkı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Önce A artı B toplamını bulalım arkadaşlar. Şuraya yazalım. X bölü x eksi y artı y bölü x artı y. Ne yapıyoruz? Paydaları eşitliyoruz. X kare artı xy artı xy eksi y kare bölü x kare eksi y kare mi geldi? Şimdi yazalım burada yerine. X kare artı 2xy eksi y kare bölü x kare eksi y kare eksi 1 bölü ne yazalım sonra? Çarpımını yazalım. İkisini çarpalım. Şurada çarpalım böyle. Ne geldi? X, y bölü x kare eksi y kare geldi. Düzenlersek şurayı çarpıp ekliyoruz değil mi? Şöyle yapalım, biraz kısalsın alı. X kare artı 2xy eksi y kare. Burayı aynen yazdım. Eksi x kare artı y kare. Böyle paydam neydi? X kare eksi y kare. Aşağıda aynen yazalım. Xy bölü x kare eksi y kare. Bakın bunlar artılar eksiler birbirini götürdü. Ne kaldı yukarıda? 2xy bölü x kare eksi y kare. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Bölü x'e. Çarpım durumunda bunlar birbirini götürdü. Burada xy xy de birbirini götürdü. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 2 kaldı. Bir sonraki videomuzda denemeleri çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar.